Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Terazi burçları, yükselen teraziler. Yine konuşalım bakalım bu video 10 mu tıklanacak yoksa 100 bin mi yoksa 10 milyon mu, 800 milyon mu, 9 milyon mu? Göreceğiz. Ay, şifayı kaptım. Dikkat edin. Siz de kapmayın ya da dikkat etmeyin ya siz de kapın. Biraz şifa kapın ki aklınız başınıza gelsin. Ben çok kaptım. Bu arada yaklaşık 95 milyon zararım var. 95 milyon TL. Büyük, çok büyük para. <coughs> Ve 100 tane adam toplasam sonsuz ömrü boyunca çalışsa, günde 20 saat bırak 40 saat çalışsa sonsuz, 100 tane adam çalışsa sonsuz ömrü boyunca. 80 yıllık 90 yıllık ömrünü, tamam mı? 90 yıllık ömrünü çalışsa yapamazlar. Yapamazlar abi. Ve benim 95 milyon TL kaybım var. Son 1-2 aydır totalde. Ve ben 100 milyon kazanmaya mecburum. Zorundayım, mecburum. Ve bunu Şubat ayının içerisinde yapmam lazım. Sadece 30 günüm var. Sadece bir ayım var. Bu bir ayda ben 100 milyon TL nasıl yapacağım? Bak 100 milyondan bahsediyorum. Ne kadar büyük para bilmiyorsunuz. İçimde nasıl cehennemlerin yandığını kimse bilmiyor. Çünkü her koyun kendi bacağından. <coughs> Her koyun kendi bacağından. Bilmiyorsunuz. Stresten günde 4 öğün yiyen adam, tamam mı? Günde 4 öğün yiyen adam stresten 2 öğün yiyemiyor. Tek öğünle bitiriyor günleri. Kaç aydır bak. Kaç aydır saymadım. 3-5 aydır belki. Yani tek öğünle kapatıyor günü. Günde 4 öğün yiyen adam ve günde bir kahve içen en fazla ya da 2 günde bir kahve içen günde 4-5 kahve içiyor her gün. Kaç aylardır. Stres. <coughs> Sadece stres mi? Stres demek kolay. Her şey dile kolaydır. Her şey lafta kolaydır. Sözler, kelimeler hiçbir değeri yoktur. Biliyor musunuz arkadaşlar? Aksiyonun değeri vardır. Hareket, aksiyon, icraat, sonuçlar. Sonuçlar önemlidir. Sonuçlar. Teori değil. Bıdı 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 bıdı. Bunlar teori. Bütün konuştuğumuz her şey, ne konuşursak konuşalım. Yok manifest, psikoloji, yok denge, yok yeniden. Lan ne konuşursan konuş. Hepsi teori. Lan teori lan bilgi. Havada uçuşan bir bilgi. Yani sana sonuç olarak tak diye bugün önüne koymayacak 100 milyonu. Tamam mı? 200 milyon, 300 milyon TL büyük paraları önüne tak diye koymayacaksın. Konuş konuş. Önüne koyduğun para senin anca 500 TL, 600 TL. Anca bu kadar. Anca 700 gayme, 800 gayme. <clears throat> Hadi en fazla. Onu da günde <laughs> Ey yavrum beni konuşturmayın ya. Daha fazla konuşmayacağım. Neyse. Gerçekten acayip şifayı kaptım. Bakın burnumu çekiyorum. Yok burnumun tıkanıklığı, burun akıntısı, tıkanıklığı, cartı curtu, hapşırıklar. Görüyorsunuz. <clears throat> Ama ben yine geldim. Burada bu konuşmayı yapıyorum. Yine bu videoyu yapıyorum. Neden? Ulan zaten tıklanmıyorum. İstiyorsanız 10 tıklayın. Tamam mı? İstiyorsanız dediğim gibi 800 milyon, 900 milyon. Umrumda bile değil artık bu saatten sonra. Çünkü şu YouTube bana ne kazandırabilir ki? Neyse. <clears throat> Hiçbir şey kazandırmıyor abi. 60 yıldır buradayım. Bir kuruş ödediği yok. Bir kuruş ödemiyor. <clears throat> Anasını satayım. Bir yudum kahve alayım. Ondan sonra bari bakalım terazi burçlarını ve yükselen terazileri 10 günlük enerjilerde ne bekliyormuş? Onlarla alakalı bir şeyler söylemeye çalışayım en azından. Son 2 dakikada olsa. Bu videoyu böyle özensiz, sallamayarak yapıyorum. Tamamen özensiz, tamamen sallamayarak. Umurumda bile değil lan. Benim yaşadığımı... <laughs> Ya bir şey söylemeyeceğim birader ya. Bir şey söyleyeyim mi? İnsanların onu bunu şunu görüp de dışarıdan yargılamalarının hepsi çöptür. Çöplükten beterdir. Çöplüksünüz oğlum siz. Başka bir şey demiyorum. Çünkü sen bilmiyorsun o insanın içini, neler yaşadığını, hiçbir şey bildiğin yok. Gördüğünle ilgili yorum yapmaya çalışıyorsun. Tokatı yersin suratına bir tane. Geberip gidersin sonra bu hayatta. Yapma yani. Sana mı düştü lan eleştirmek onu bunu? Sen kimsin? <clears throat> Göt. Kendinden haberin var mı? Neyse. Terazi burçları bu 10 günlük enerjiler. Genel olarak birçok terazi için bu 10 günlük süreçte yeniden dengeyi yeniden kurma yapabilirler belki. Olabilir belki yani. Bir ihtimal. Netleşme belki olabilir. Kafanı kurcalayan konular artık karar ver moduna <clears throat> girebilir. Özellikle ilk 3-4 gün ilişkilerini ön planda yapabilirsin. Bir konuşma olabilir, mesaj, beklenmedik bir itiraf gelebilir. Kararsız kaldığın bir konuda içgüdülerin çok güçlü. Kalbini dinle. İş ve para noktası. <clears throat> 4 ve 7. günler arası detaylar önemli olabilir. Küçük bir hata büyüyebilir. Ama aynı zamanda küçük bir fırsat da kapı açabilir. Harcamalarda denge şart. Klasik terazi sınavı. Aşk hayatın, flörtler canlanacak. İlişkisi olanlar için ben ne istiyorum sorusu netleşecek. Yarım kalmış bir konu kapanabilir. Ya tamam ya devam. Size hayat var. Size hayat var ama bana yok. Bana olmayacak. Ben Şubat ayında 100 milyon bulmam lazım. Minimum, en az.
Bunu bulamazsam tamamen geberiyorum ben. Geberip gidiyorum bu hayatta. Yok oluyorum. Yani daha burada konuşmalar da yapamam. Sesimi de duyamazsınız. Neyse. <clears throat> Falan filan işte. Ondan sonra ondan sonra ben ne istiyorum sorusu netleşebilir. Yarım kalmış bir konu. Kapanabilir. Ya tamam ya devam. Son 3 gün, 10 günlük süreçteki son 3 gün enerjin yükseliyor. Yükselebilir. Sosyal çevre, davetler, kısa yolculuklar gündeme gelebilir. Kendini ifade etmek çok daha kolay. Sahne senin olabilir. Herkesi memnun etmeye çalışmayabilirsin. Bu 10 gün önce ben diyebilirsin. Bunu öğrenirsin. Çok verimli geçer. Evet, böyle şeyler işte falandı filandı. 10 gününüz umarım acılarla dolu değil. Umarım keyiflerle dolu geçer. Umarım kayıplarla dolu değil, kazançlarla dolu geçer diyorum. <clears throat> Özellikle konuşmamın sonlarına doğru gelirken ne söyleyeyim? Hiçbir şey söylemeyeyim ya. Şöyle söyleyeyim. Ya bugün karanlık olabilir ama sonra bugün karanlık olabilir. Bugün, bakın bugün, bugün, ulan bugün, today karanlık olabilir. Black maybe. Today black maybe. Evet, bugün karanlık olabilir. Ama sonra bilmem. Belki daha karanlıktır. Kim bilir?